Selam, ben Tasarım. Kanalımda her türlü bilinçlendirici içeriğe yer vermeyi seven ama mahlası tasarımcı dayı olarak kalmış garip bir YouTuber'ım. Nihayetinde amacımız geniş kitlelere faydalı içerikler üretebilmek ve videolara seyir zevkinizi bozmadan ilginizi çekmezse hızlıca geçebileceğiniz kısa tanıtımlar alıp bu meslekte geçinebilmek. Niyetim elbette kimseyi kırmak değildir. Arada bir zülfü yar. Ama internetteki yalanlara, manipülasyonlara bakmak, yanlış bilene bir iki doğru katmak, kanalıma yeni aboneler kazanırken hepinizin bana ayırdığı vakti hak edebilmek, işte o bana en büyük mükafat. Yüksek müsaadelerinizle internet yalanlarına başlıyoruz. İlk sırada marketten aldığı yumurtaları sepete koyup üstüne saman atıp köy yumurtası diye satan adam var. Habercilik anlayışının Hint sokak yemekleri tadında sağlıktan bir haber yürüdüğü bu topraklarda bunun da eğrisi doğrusu tartışılmamış tabi. Olduğu gibi servis edilmiş. Bu video üzerinden anılarını anlatanlar mı dersin? Milyonlarca görüntülenme alan Zam Haber, Gıda Ajansı gibi yerler mi dersin? Güzel paylaşılmış tabi. Kimseye kızmaya hakkımız da yok. Zira memlekette bir olayın ilgi çekmesi yetiyor. Kaynak pek mühim değil. Malum bunlar zaten olası şeyler olduğu için maalesef ki. Ulan be memlekete ne hale getirmişler deyip geçiyoruz. Burada marketten aldığı yumurtaları köy yumurtası gibi satmaya çalışan arkadaşımız Erkan abi. Erkan abiyle tanışın. Sayfasında bunun gibi 1001 meslekten mini skeçleri de var. Hatta ilginçtir ki Erkan abinin sosyal medyada gerçek sanılarak dağıtılan tek içeriği de bu değil. Aynı zamanda öğrenciye verdiği soslu dürümle midelerimizle birlikte sosyal medyayı da ayağa kaldırmış başka bir içeriği daha var Erkan abinin. Tabi bu videodan sonra çok kişi dalga geçip eğlenmiş
Burası neresi? Acil kapatılmalı.
gibi yorumlarla işte EGM, Cimer falan Allah ne verdiyse etiketleyerek yorum yapanlar da malum. O standart bilirsiniz. Şu da birkaç gün önce gördüğüm video. Bir haber bülteni paylaşmış. Erkan abimiz her zaman olduğu gibi sosyal medyaya yön vermeye devam ediyor. Maşallahı var abimiz. Hani Instagram'da 2.3 milyon görüntülenme almış. Bu şu anın sayısı tabii. Bu videonun nereden geldiğini bilmeme imkanı yok bunu paylaşan yer. Ya aslını çok iyi bildiğine adım gibi emin. Ama kim manipüle edip daha fazla etkileşim almak istemez ki? Yapıştırmışlar hemen işte Hatay'da bir seyyar satıcı diye. Nasılsa haberin de alıcısı var. Yazık yemin ederim.
Karpuzların daha kırmızı görünmesi için üzerine kırmızı sprey boya sıktı. Karpuzları da tezgaha koydu.
Evet, az evvel mide kaldıran dönerciden, yemekten falan bahsettik. Tabii konu bu olunca ilk akıllara gelen yere Hindistan'a gidiyoruz şimdi. Haber şöyle. Hindistan halkı nehirlere girip hem tuvaletini hem banyosunu yapıp Pakistan'a gönderme yapmış. Kimse Hindistan'dan bir şey almak istemiyormuş vesaire. Burada göndermeden kasıt 22 Nisan'da yaşanan saldırıda 26 kişinin hayatını kaybettiği ve Hindistan'la Pakistan arasındaki gerilimin sonucunda 1960 Indus Suları Anlaşması'nın askıya alınması olayı. Haberde de eski tarihli bir video kullanıp bakın Hindistan halkı Pakistan'a tepki gösteriyor demek istemişler. Öncelikle bu halka açık yüzme havuzu falan değil. Ganj Nehri. Milyonlarca Hindu burada toplu halde yıkanıyormuş. Hani işin sağlık ve çevresel kısımlarına gelmiyorum hiç. Siz zaten anlamışsınızdır. Bu görüntü 2025 Ocak-Şubat aylarında Hinduizm geleneğiyle kutlanan Maha Kumbh diye bir dini festivalden kaydedilmiş. Yani bir protesto vesaire değil. Hindistan'da gerçekleşen dünyanın en büyük dini organizasyonu. Evet, yine sosyal medyada dolaşan bir söz. Bir Rus yarbay kaleme aldığı yazısının son cümlesinde demiş ki, kanaatimce Mustafa Kemal Atatürk yanlış bir milleti kurtardı. Şimdi bolca yapay zekalı görsellerle paylaşılan bu sözün net bir kaynağı var mı derseniz tabii ki yok. Biliyorsunuz bu sosyal medyada bu durum çoktur yani. Bir yarbay, bir öğretmen, bir yüzbaşı, işte bir pilot. Kim ulan bu bir? Kaynağını derinlemesine bakıyorsun, en eski 2016'dan çıkıyor. Hatta ilk paylaşılan da yarbay falan da yok. Rus kadın yazıyor sadece. Tabi zamanla klavyeden klavyeye o Rus kadın olmuş yarbay. Döne döne yine bir şekilde gündeme girmeyi başarmış. Şimdi malum paranormal aktivitelerin hastasıyız. Bununla ilgili baştan aşağı kurgu olan onlarca da YouTube kanalı var. Yine bir efsane çıkmış piyasaya. Neymiş efendim? Görüntülerdeki olayda Alkarısı küçük çocuğu kaçırmak üzereyken annesi tarafından kurtarılmış. Olay da Suriye'de yaşanmış. Şimdi bir arkadaş YouTube'da dolaşırken bir videoya denk geliyor. Kitlesine de haber, içerik falan lazım. Ne yapsın? Kitle aç. Şöyle bakıyor videoda etrafa. Suriye diyor. Uzaktaki kadına falan bakıyor. O da diyor Alkarısı olur. Mis. Mabadına sağlık. Ne güzel uydurmuşsun arkadaşım. Şimdi video Nomad Life isimli bir İngilizce içerikler üreten İran'dan bir YouTube kanalından. Suriye ile ilgisi de uzaktan yakından yok. Kanal gerçekten ufaktan böyle şizofren içerikler üreten enteresan bir kanal. YouTube'un deep web'i gibi bir şey yani. O Alkarısı dediği kesit de akıllı büyük anne devi tuzağa düşürdü başlıklı bir videodan alınmış. Yani videolar da şey üzerine böyle. Büyük anne devleri tuzağa düşürüyor. İşte devlerden kaçıyorlar falan gibi içerikler. Onlara göre onlar dev. Tabii kanala bir baktım, benim de beynim yandı. O enteresan <laughs> içerikler var yani. Evet, Mabat Haber'den yine bir paylaşım. Amerika savaş gemisi İstanbul Boğazı'na demir atmış. Naci Görür de bak deprem olursa şaşırmayın ha demiş. Görseldeki gemi 18 Ağustos 2023'ten. Naci Görür'ün böyle bir açıklaması var mı? Yok. Hiç oldu mu? Olmadı. Saygılar. Bak bir de şunu anlamıyorum. Zaten tatsız bir olay yaşamışız. 6-2'lik bir deprem olmuş. Milyonlarca insan tedirgin olmuş, korkmuş. Yani hala niye daha fazla görüntülenme almak için yalan habere koşuyorsun? Bak adam hemen koşmuş. 6 Nisan'da Eminönü Bursa seferini yapan feribotun makine dairesinde yangın çıkma olayını bu doda deprem anı diye paylaşmış. Yani şu fırsatçılık, vurdum duymazlık inanılmaz. Doğal olan normal doğumla ilgili pankartı da mutlaka görmüşsünüzdür. Birileri üşenmemiş, yapay zekayı yalan içeriklerine alet etmiş. Ki bunu aylar önce internet yalanlarında belirtmiştim. Hani yapay zeka ilerledikçe sosyal medya bunlarla dolup taşıyacak diye. Nitekim öyle de oluyor. Biri voleybolcuların maç öncesi doğal olan sünnetsiz olmaktır pankartını açtığına dair bir görsel paylaşıp bu ne kepazelik falan yazmış.
Elbette görselin gerçeklikle hiçbir alakası yok. Tamamen yapay zeka. Ama işte sosyal medyada ilgi görmesi de kaçınılmaz olmuş. Zaten sağ altta pipi cerrah falan yazıyor. Yani oradan da anlaşılırmış aslında da. Neyse. Şimdi bir paylaşımda şöyle demiş. Çok trafik ışığı olan bir yolda o yolun hız limitiyle giderseniz hep yeşil ışığa denk gelirsiniz. Ve bu sisteme yeşil dalga ismi verilir demiş. Peki doğru mu? Evet, doğru. Bu sistem trafik ışıklarını belirli bir hızda uyumlu hale getirip araçların kırmızı ışığa takılmadan ilerlemesini sağlayan bir uygulamaymış. Hatta Türkiye'de de İstanbul başta olmak üzere birçok şehirde ana arterlerde aktif olarak kullanılıyormuş. Peki bunu doğal yollarla keşfedebilecek sürücü güruhu bizde var mı? Bak orası tartışılır. Gittikçe gözler kızarmaya başladı falan, zombileşiyorum şu an. İşin ilginç tarafı saatin 5:47 olması şu an yani. Bakın mesela haber sayfası olduğunu iddia eden çok fazla sayfa çıktı piyasaya. Burada da Türkiye'den ve dünyadan doğru, güvenilir, hızlı haber falan yazılmış. Ama paylaştığı haberlerden birisi şu. Hamur yoğuran robot görüntülendi. Evet, yıllarca yoğun araştırma geliştirmeyle çok hızlı hareket eden ve insan kabiliyetindeki yeteneklerle hamur yoğuran bir robot haberi. Bio'daki doğru güvenilir kısmını çoktan karaladım ben şu an. Hızlı kısmı kalabilir. Onda hemfikirim. Yani bu tarz sayfaların kaynak, araştırma ya da hepsini geçtim. Abi video başlarken kol gözüküyor demeksizin bu tarz yapay zeka destekli video ve görselleri etkileşim niyetiyle paylaşma hırsları artık çok farklı bir boyutta. Ve ortalıkta bunlarla kaynıyor maalesef. Mesela içinde çakmak, çerçöp olan bir balık görseli var. Bunu da birçok hesap denize atılan çöpleri yiyen dip balığı sosyal medyada gündem oldu diye paylaşmış. Ama tabii işin aslı Ocean Wonders isimli bir hesabın okyanus kirliliğine dikkat çekmek için yapay zeka ile düzenlediği bir görsel paylaşımdan ibaret. Öyle ya da böyle, illa olacaksa en kötü yalan haberimiz böyle olsun bence. Önemli konulara ışık tutsun en azından. Evet, yine altından girip üstünden çıktığımız bir internet yalanları videosu oldu. Sosyal medyada artık başa çıkılmaz bir yalan furyası var maalesef. Yani yapay zeka da geliştikçe tespiti zorlaşıyor bu tarz haberlerin. Özellikle Facebook'ta falan bolca görürsünüz. İşte mangal yapan robot, evcil ejderha, aklınıza ne gelirse. Üretip üretip salıyorlar piyasaya. Bazılarının ciddi inandırıcılığı da var bu arada. Ejderha hariç. Bunun sonu yok ama videonun takdir edersiniz ki bir sonu var. Umarım bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Ettiysem de abone olarak veya videoyu beğenerek veya bir yorum yaparak bana teşekkürlerinizi iletebilirsiniz. Tekrar yeni bir içerikte bir araya gelmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Bay bay.
Hayda. Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastadan payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.